Sayın AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanım, Sayın Protokolüm, kıymetli misafirler, Kadın Aile Kültür Sanat Merkezi'nin bağlama kursu öğrencilerinin düzenlemiş olduğu Türkü Dinletisi programına hoş geldiniz. Birbirinden güzel türkülerimizi acemi parmaklarımızla bağlamanın tellerine vurmanın heyecanı içerisindeyiz. Bazen hüzünlenecek, bazen tebessüm edeceğiniz programa tekrar tekrar hoş geldiniz. İlk türkümüz olan Mağusa Limanı'nın yürek burkan hikayesinden bahsedeceğim. Ardından türküyle sizleri baş başa bırakacağım. Mağusa Limanı'nda hamal olarak çalışan Ali'nin hikayesi olarak bilinmektedir. Teninin esmer olması sebebiyle de Arap Ali olarak anılmaktadır. Genç yaşta evlenen Ali, üç çocuk sahibidir. Güçlü ve kuvvetli bir delikanlıdır. Her akşam işi bittiğinde çalıştığı limana yakın meyhaneye gider. Günün yorgunluğunu orada atarmış. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. Alman harbi devam ederken İngiliz teyakkuzdadır. Her yerde İngiliz askerleri kol gezmektedir. Arap Ali yine bir gün meyhanedeyken halka eziyet eden, saygısız tavırları ile kahkahalar atan Hint askerlerini görmüştür. Yüreği sevgi dolu olan Ali buna kayıtsız kalamaz. İçlerinden bir tanesine yumruk atar. Ertesi gün yine aynı meyhaneye dinlenmek için gider ama kendisine kurulan tuzaktan haberi yoktur. Meyhaneye gidiyor ve meyhanede yedi Hint askeri onu orada beklemektedir. Yedi bıçak darbesiyle yaralanır Ali ve çalıştığı limana bırakılır. Olayı duyan Ali'nin acılı eşi ise hemen yanına gider. Ve Hamal Ali son kez şu sözleri söyler. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur diliman der. Ali'nin acılı eşi, eşi ise şu sözlerle cevap verir. Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldu.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum der ve Ali hayata gözlerini orada kapatır. Bu yürek burkan hikaye dilden dile, nesillerden nesillere aktarılan ünlü Mağusa Limanı türküsü olarak günümüze gelmiştir. Ve bu güzel türküyle ben şimdi sizleri baş başa bırakıyorum. Coşkulu alkışlarınızla.